Herkese merhaba. Ee, sayfamda yer vermiştim kolajen konusundaki açıklamalara ama bir kez daha sorular çok geldiği için açıklamak istiyorum. Hocam kolajeni içelim mi, sürelim mi, enjeksiyon mu yaptıralım diyorsunuz. Benim önerim her zaman eğer anti-aging bir etki istiyorsanız e, enjeksiyon şeklinde faydalanmanız yönünde. Eğer eklem, kas ve e, kıkırdaklarınız için e, kullanmak istiyorsanız oral olarak da takviye olarak da alabilirsiniz. E, ama dışarıdan kullandığınız, ağızdan aldığınız kolajen üzerinde yapılan çalışmalar şu an için çok olumlu değil. yüzde on, yüzde otuz emilimi var, biyo yararlanımı var olarak geçiyor. Peki oral kolajen kullanıyorsunuz, kendinize bir iyilik hali hissediyorsunuz. O da kuvvetle muhtemel plasebo etkisinden kaynaklanıyor. Sürdüğünüz kolajenlerin de emilebilme ihtimali yok çünkü molekül çok büyük. Cildinizden geçemeyecek kadar büyük.